Evet, hızlı bir şekilde 5. videomuza devam edelim. Kulaklık, Bluetooth kulaklık, markasız. Bu tam 90 derece değil, herhalde bir 100-110 derece arası. Matkabın dönüş yönünü değiştiriyorsunuz. Yani şarjlı matkap ya da normal matkabı buradan taktığınız zaman buraya da bir şey takıyorsunuz ucuna. Açısını değiştiriyorsunuz. Buradan dönmeye devam ediyor. Yani kullanılabilir bir şey. Ne kadar sağlıklı olur o tartışılır. Denemeden bilemeyiz. Bir kulaklık daha. Devam edelim. Sanki içi boş gibi. Neymiş bu? Laptop motherboard fanı. İki tane sanırım. Hani neresinden açacağız? Her yerini öyle bantlamışlar ki neresinden açacağını anlayamıyor insan. Vallahi şuradan açalım. Bir taneymiş. Niye iki tane okudum ben? Şöyle fan. Laptop için. Devam edelim. Gene bir kulaklık muhtemelen. Artık bir noktadan sonra tecrübe <laughs> kazanıyoruz. Evet, gene bir Redmi. Şeyleri falan çok kaliteli. Plastiği, kapanış anındaki o verdiği his vesaire sanki orijinalmiş gibi duruyor ama yani kutusu yok, bir şey yok. Yani onun orijinal olma ihtimali o yüzden çok düşük görüyorum. Evet, bir anime karakterinin yani neyi diyeyim? Bayrağı mı diyeyim? Bezi mi diyeyim? Kim bu? Tanıdık mı acaba? Evet.
Bu Şeytan Prenses, adını unuttum şimdi. Bunu da izlemiştim daha önce. Yastık kılıfı gibi bir şey ama yani bayağı uzun. Bayağı uzun bir yastık kılıfı gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Yanlış hatırlamıyorsam artı 16 ya da artı 18 bir animeydi. Evet. Evet, burada da fermuarı varmış bu arada. Evet, yastık kılıfı gibi bir şey ama iki kişilik yastık kılıfı olduğunu tahmin ediyorum. Aa, koptu. Devam edelim. Interior Moldings. Oo, bakalım bu neymiş. Bu bir çeşit ekran koruyucu gibi bir şey. Yani tablet ama ya bu şekilde bir tablet daha önce görmedim. Biraz farklı bir tablet olsa gerek ya da belki başka bir şey. Tablet değil de belki bir araba LCD panelin koruması olabilir. A6 yazıyor üzerinde. Belki A6'nın, Audi'nin şey olabilir. Devam edelim. Bu nedir? Ne olduğunu yazıyor mu? Araba sticker'ıymış. Şimdi, araba sticker'ı açmadım bunu. Daha sonra Telegram kanalında açılmışını gösteririz. Zaman kaybetmeyelim. Devam edelim. Bunun ne olduğunu görebiliyoruz mu? Brush. Brush neydi?
Taraktı sanırım. Evet. Farklı bir tarak. Ağır. Yani muhtemelen fırça gibi kullanılıyor bu. Ama neyi fırçalıyorsunuz bununla? Hiçbir fikrim yok. İlginç bir şey. Devam edelim. Evet, bu videomuzda bu ürünleri bitiririz. Yeni videoya gerek olmaz. Otomatik su dispenseri demiş. Yani damacanın üstüne takılan, düğmeye bastığınızda otomatik su veren alet. Yalnız hortumu çok kısa. Bizim damacanalar için kısa gelir. Onun hortumunu değiştirmek lazım. Devam edelim. Telefon aksesuarı demiş. Yani muhtemelen telefon kabı ya da ekran koruyucu. Telefon kabı ve ekran koruyucu. <laughs> İkisi birden. Bu camı. Bu da yok. Bu sadece çerçevesi. Yani farklı bir, kaliteli bir şey. Metali andırıyor. Ama işte model yok. Nedense model yazmıyorlar. Acaba hani markadan, hani herhangi bir marka yazamadıkları için mi? Patent olayından dolayı muhtemelen üzerlerine marka yazamıyorlar. Yine parmak geliştirmek için lastik. Evet, son 3, son 6 ürün. Evet. Sanki evet, yine bir saat geliyor diyordum ki saat geldi. i8 Pro Max. Geçen ikinci kolimizde hediye ettiğimiz modelin bir üst versiyonu. Onun kayışı beyazdı, bunun kayışı siyah. Onun kasası açık griydi, metaldi yine. Bu da metal gibi duruyor ama bununki de siyah. Her tarafı siyah bunun. Şarj ünitesini farklı yapmışlar bunu sadece. Evet, belki de bu çuval. Burada bunu hediye ederiz.
Evet, neymiş? Sanki el feneri gibi ufak. Flashlights. Evet. Küçük bir el feneri. Bu muhtemelen şarjlı değil, pilli. Şöyle bir şey. Alüminyumdan siyah. Devam edelim. Son 4. Evet. Takılar. Kolyeler gibi. Evet. Birinde ay var. Birinde pentagram var. Birinde siyah. Üzeri böyle simli bir taş var. Bilmiyorum videoda belli oluyor mu? Şöyle bir şey. Bunun bir adı vardı ama unuttum. Başka bir şey yok. Evet. Sona iki büyük paket sakladım. Belki farklı bir şey çıkar diye ama biri ayakkabıya benziyor. Diğerini tam anlayamadım şu anda. Gene bir kılıf. Telefon kılıfı. Sanki ikisi de ayakkabı gibi. Evet. Birinci ayakkabımız hoş, böyle deri gibi duruyor. Kaç numaraymış görebiliyoruz mu? Bunda numara yok gibi. Bakalım bunda vardır belki. 44 numara. 44 numara bana belki uyar. Ve bu da ayakkabı. Bakalım bu nasıl bir şey? Bu da yeşil siyah. Evet, sona iki ayakkabı saklamış olduk. Neyse, kapanışı en azından kötü yapmadık. Evet arkadaşlar, bunun numarası belli mi? Belli. Şurada yazıyor. Çok da 42 numara. Bu da şöyle bir şey. Çok gayet hafif bir şey.
Evet, 5. çuvalı da burada bitirmiş olduk. Son video muhtemelen biraz uzun oldu. Arkadaşlarınıza lütfen söyleyin, tekrar söylüyorum, ilgisi olabilecek, hoşuna gidebilecek videolar olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınıza bizden bahsedin. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.